Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ramazan'la birlikte video çekiyoruz. Kuzenimle. Kuzenimle. Hadi geçelim.
Merhaba arkadaşlar. Bu hemen spor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu dönem benim. Bu döndüren o gökkuşağlı silahlı o.
Bu benim arkadaşlar. Aa, emoji yapıyorum. İsteyen gelsin yani, bizle istek atsın, bizle oynasın yani.
Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarımdan daha haberdar olabilirsiniz.
Yani. Hadi başlayalım lan. Oyuna geçelim. Let's go.
Ya neden hazıra basmıyorsun? Bassana evladım.
Arkadaşlar size bir sürüm atmak isterdim ama sürümcü dansımız yok arkadaşlar. Biz öyle para yatırmıyoruz yani. Buradan adam olan varsa, oda kartı olan varsa gelsin bize V S atsın.
Bizde de oda kartı var, isteyen odamıza katılabilir.
Benim oda kartım yok arkadaşlar. Ben kendimi vefat etmeye gittim. Hadi bay bay.
Allah çocuk ya. Manyak çocuk ya.
Oyun başladı mı lan?
Başlamadı oğlum. Otur oturduğun yere ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bize ekleyin, bize V S atın yani. Burada canımız sıkılıyor. O yüzden biz de burada duruyor.
Sen dur. Ramazan.
P U B G oynuyor. Aman.
Lan hadi lan.
Arkadaşlar başlıyor şimdi. Beni takip et Ömer Faruk.
Lan daha oyuna girmedim ki. Sen ne ara girdin?
Ben girdim oğlum.
Benimki daha giriyor.
Arkadaşlar bu arada ben dört parmak oynayacağım şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar dört parmağı oynamak için yani cesaretli olmanız lazım. Ayarlarınızı yapmanız lazım. Benim ayarım nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Hepsi bir anda bildiğin yani.
Daha otuz üç saniye var lan.
Evet. Beni kabul et Ömer Faruk. Kabul etsene.
Ben iki kişi niye yaptım?
Ya ben miskat atar.
Direkt gat şuraya benim işaretlediğim yere ineceğiz.
Oraya inmeyelim ya.
Ya oraya inelim, daha yakın. Ne uğraşacağız?
Oğlum oraya bir sürü kişi gelir. Uzak uzağına inelim oranın.
Ya bir şey olmaz, daha heyecanlı olur.
Ondan sonra öleceğiz, ben eksi yiyeceğim.
Ya ben eksi yemem, bir şey olmaz, hadi atla atla.
Ay diyeceğim, bekle.
Atla!
Ama arkadaşlar videoda küfür et, küfür, küfür etmeyeceğim.
Bak küfür etme, on sekiz artı yiyoruz.
Neyse.
Sarı dolar yiyeceğiz bak sus.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Zili çalmayı unutmayınız.
Arkadaşlar bak videoyu beğenmezseniz çekmem bak vallahi video. P U B G videosu unut. No. P U B G video no.
Ömer Faruk buradan gidelim. Bir silah toplayalım buradan öyle gidelim. Bayağı kişi geldi.
Daha demin ben silah toplayalım dediğimde hayır olmaz. Hayır olmaz. Hayır olmaz.
Silah toplayıp gidelim.
Bak sakın benim topladığım yerden toplama. Sonra ben silah bulamıyorum senin yüzünden. Alıyorsun.
Ya arkadaşlar ya ne diyor ya?
Oha araba geldi.
Şuna bak. Hay gitti.
Geldi gitti geldi gitti.
Ananı vurdum bir tane arkadaşlar. Küfür etmeyeceğim pardon, çok özür dilerim.
Lan sarı dolar yüz etmi küfür.
Aha D B S buldum arkadaşlar, D B S. Bu silahı tanıyanlar like.
Ben o silahı çok seviyorum ya. Bana versene.
Benim kullanmam lazım.
Oğlum ben o silahla daha iyi oynuyorum.
Tamam gel. Ben Scar buldum. Bıraktım buraya, gel D B S'ini al.
Ya işaret koy.
Arkadaşlar ya.
I got supplies.
Ben şuradan bir Uzi'yi alayım. Uzi.
Bende de Uzi var.
Uzi lazım olur yani arkadaşlar.
Arkadaşlar surprise.
Fight. Bende polis kalkanı var. Onu önümüze kurarız biri canımızı götürdüğünde.
Polis kalkanı ama polis kalkanı nereden vur açılıyor?
Onu yerden buluyorsun, ondan sonra açarız. Daha açmıyorum ama adam yok. Adam sıkan yok bile. Adam sıkan olduğunda açarız. Neyse lütfen diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yoksa bak çağırmam Ramazan'ı tek başıma bak video. Lan şu e, D B S midir A B S midir? Al şunun mermisi ne olur.
A K M buldum. A K M'yi bırakacağım.
Lan bir dur lan bir dur lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ömer Faruk gel buradan A K M'yi al.
Adam sıkıp sıkıp duruyor, bir dur diyoruz durmuyor ya.
A K M'yi al gel.
Oğlum bende şey ne neredesin ki?
Aa burada. Arkadaşlar ne olur videomuzu beğenin.
Mermi bıraktın inşallah.
Yani videomuzdan sıkılmayın yani. P U B G videosu çekiyoruz. Yani canımız sıkılıyor. Biz de P U B G videosu çekiyoruz. Öyle işte. Bu kadar.
Ya Ramazan boş boş konuşmasana ya.
Arkadaşlar.
Lütfen arkadaşlar bu kadar da video. Ben Tesla'ya gidiyorum. Ananı satayım. Lan YouTuber geldi. Yeminle YouTuber geldi oyuna. Has be.
Ben şimdi YouTuber. Nerede?
Geldi. Abi vurma abi. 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 Abi vurma. Abi ne olur vurma. Abi abi ama.
Ben de öldüm. <laughs> Adamları sıkayım dedim ama öldüm. Lan neden atıyor bu oyun beni ya?
Arkadaşlar.
Pu yap.
Arkadaşlar. Biz bir Erangel oynayalım normal. Ondan sonra geçeriz test oynamaya.
Yine çıktı ya. Sinirimi bozdu.
Roblox var mı sende?
Ne oldu?
Roblox var mı?
Niye?
E, var mı? Roblox var mı?
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelelim. Birazdan Roblox videosu açacağız. Hadi bay bay.